Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız sizler için yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım yengeçlerimizi yılın son on günü ne bekliyor? Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız, tüm kolektif yengeçler. Merkez enerjiniz, birinci eviniz sizsiniz. İkinci ev finans evi, dördüncü ev yaşadığınız ev, yedinci ev her tür partnerleriniz ve bu durum sizin için neyle sonuçlanacak? İkinci deste arkadaşlar etkidir. Yani etki nedir ki bu durum yaranmış? Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız yirmi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir. Merkez. Birinci ev. Sonuç. Destenin dibinde arkadaşlar on kılıç ve aziz var. Bu bir hastalık durumu olabilir veya üzücü bir şeyin bitmesi olabilir. Bazılarınızda doktorluk durumlarınız olabilir. Ee, burada görüyorsunuz ki iğneler var ee, arkadaşın sırtında. Ee, yani bu üzücü bir durumun sonlanması da olabilir ama e, hayatınızda bir durum, bir döngü her nedirse üzücü bir şey bitiyor. Bununla ilgili bir karar, bir ultimatum. Bu evlilikle ilgili de durum olabilir. Bu iş yerleriyle alakalı durum olabilir. Devlet kurumlarıyla ilgili ve veya bir karar çıkıyor. Bir evrak, bir karar çıkıyor ve bir şey bitiyor. Şimdi bakalım merkez enerjinizde ne var? Şimdi arkadaşlar burada finans durumları var. Yalan dolan bir takım durumlar var ve hayallerde gece gündüz yatıp bir şeyler düşünen birisi var. Burada insan kendisine ait olmayan bir durum, bir e, finans, e, insan, ilişki her nedirse ona ait değil bu. Bunun için uğraşıyor. Eline geçsin istiyor. Ve e, işin içinde yalan dolan bir takım durumlar var. Bazılarınız bu bir bayanla ilgilidir.
Etki bu bayandır. Bazılarınızda illüzyon bir durumdur. Kafa karışıklığı var burada. Net göremiyorsunuz durumu, olayı, insanı, karşınızdaki kimdir, nedir? Çünkü burada yedi kılıç var. Yedi kılıç nedir? Yalan, dolan, ihanet, kandırmaca, aldatmaca, böyle bir durumlar var. Bazılarınızda finans durumuyla ilgili bir şeyler elde etmeye çalışıyorsunuz. Ama söylediğim gibi bu iş temiz iş değil. Ya karşınızdaki insanlar sizi kandırıyorlar ya da bu finans size zaten ait değil ama siz gece gündüz düşünüyorsunuz. Bunu ne yapıp ederim, nasıl e, yollar denerim ki bu benim elime geçsin. Bazılarınız da bunu size yapıyorlar. Burada bir e, yine söylüyorum, ya kafa karışıklığıdır bu, illüzyon bir durumdur ya da böyle bir kız var burada. E, ona ait olmayanı o elde etmek istiyor ve yalan dolan bir takım işler çeviriyor arkanızda. Artık duruma göre kendiniz bakın. Hmm, bu finans bile olmasa gündeminizde artık ne varsa, ne elde etmek istiyorsunuz ya da sizden birileri ne elde etmek istiyor. Bilin ki burada temiz enerjiler yoktur. Birinci ev sizsiniz. Bakalım sizde durum nedir? Çok güzel bir enerjiniz var sizin. İmperatriçe, kraliçe, anne, bolluk, bereket, rahatlık, e, statü sahibi, söz sahibi, konumu güçlü bir kadın var burada. Bunun etkisi var. Ve e, dokuz tılsım e, sosyal hayattır. İnternet üzerinden e, yaptığınız işler size bol kazanç getirebilir. Statünüz yükselebilir. E, veya genç bir kızınız var. Onunla ilgileniyorsunuz. Ya da genç kızlar sizin annenizdir bu. Ya da e, böyle e, çolukla çocukla e, sosyal hayatta seviliyorsunuz, karşılanıyorsunuz, görüşleriniz, gezileriniz var. E, çok güzel giyimli, kuşamlı, yani böyle insanlar çevreden size baktıkları zaman e, sizi resmen kraliçe gibi görüyorlar. <laughs> Öyle düşünün artık, yani bir ortama çıktığınız zaman sanki böyle bir sosyal çevrede bir açılıyorsunuz, geziyorsunuz, bir çıkıyorsunuz dışarı. Herkes size hayran hayran bakıyor. Böyle giyiminize, duruşunuza, asaletinize, hanımlığınıza, anneliğinize. Bazılarınızdan hmm, kelebek bir rahatlama, bir hafifleme olabilir. Ama burada sanki bir şeyler böyle hafife almış gibi de olabilirsiniz. Merkez enerjinizde yalan dolan, Yedi kılıç ve yedi kupa olduğu için siz burada sosyal hayatta e, bir şeyler olup bitiyor ama ya sizin haberiniz yok ya da ciddiye almıyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir. Buna karşı dikkatli olmanız lazım. Onun dışında çok güzel enerjiler var birinci evinizde. Ee, arkadaşlarınızla e, buluşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Sosyal çevrede e, böyle bir güzel bağlı bahçeli bir yerde hmm, buluşmalarınız, gezileriniz olabilir. Ya da finans olarak güçlüsünüz, güçlü konumdasınız. Peki ama bu birinci evinizdir. Şimdi finans evine bakacağız. Birinci evde siz güçlüsünüz. İkinci evinizde. Şimdi burada ikinci evde Tılsım Kraliçesi geldi arkadaşlar. Bu kadın da en az imparatoriçe kadar <laughs> güçlü bir kadındır. Yani bir tık altıdır onun. E, o da eştir, o da annedir, o da statü sahibi bir insandır. Ama şimdi burada insanlara bağlamayalım. E, enerji, finans, mali enerjiler. Nedense siz de burada eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz kendinizi. Şimdi şöyle bir durum olabilir. Burada illüzyon durum, yalan dolan, bir de finans konusu olduğu için etki bu kadındır. Bu kadın siz olmayabilirsiniz. Sosyal çevreden birisi olabilir, tanıdığınız bir insan da olabilir. Ee, size finans lazım, para lazım ama bu kadın e, etkilediği için siz böyle bir duruma gelmiş olabilirsiniz. Yani üç kılıç, elim kolum bağlı, yerimden kıpırdayamıyorum. Belki ödemeleriniz var çok fazla, bilmiyorum. Belki bu annenizdir, belki bu ablanızdır, patronunuzdur, ortağınızdır, kayınvalidenizdir, bilmiyorum her kimse. Erkeklerimiz iki tane kadın olabilir hayatınızda. Birisi sosyal çevreden, birisi e, eşinizdir. Ya da birisi annenizdir, ablanızdır, ortağınızdır, her kimse, diğeri eşinizdir. Ya da dediğim gibi mali konular, finans konuları var. Bankalar, maliyeciler, finans işleriyle ilgilenen, mali işlerle ilgilenen insanlar, kadınlar. Ya da sizin güçlü durumunuz, yani finans durumunuz, konumunuz, yani her şey sizin elinizdedir. Siz ayarlıyorsunuz her şeyi. Ama nedense burada eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Belki birkaç yere ödemeleriniz var. Kafanız burada karışık. Yani siz duruş, duruşta siz güçlüsünüz ama burada bir kadının daha etkisi var finansa. Ya siz yerinizden kıpırdamak istemiyorsunuz belki. Vermek istemiyorsunuz bu kadına. Ya da şartlar öyle gelişiyor ki siz kıpırdayamıyorsunuz yerinizden. Toprak grubundan bir insan da olabilir bu Oğlak, Boğa, Başak. Onun etkisi de olabilir finans evinize. Ya da az önce saydığım durumlar.
Peki dördüncü yaşadığınız evde neler oluyor bakalım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın burada Aziz bir karar vermişti sizin için. Üzücü bir durum vardı. Bakın burada da kule vardı. Burada da yeni başlangıç, bir şey bitmişti. Şimdi Aziz sizin için eve, yaşadığınız eve bolluk getiriyor, bereket getiriyor. Siz birinci evde zaten güçlüsünüz. E, buradaki tıkanıklığa bakmayın. Belki dediğim gibi birkaç insan var çevrenizde. Daha çok kadınlardır, bayanlardır hepsi. Erkeklerin işi zor bu aralar. Hep böyle bir yerlere <laughs> para dağıtmaları gerekecek. Onun için belki düşünüyorsunuz ki şöyle bir şey de olabilir. Bakın merkez enerjide. Ortada bir miras, bir e, para, bir, bir şey var ortada. Bunu burada da e, çok fazla talep eden <laughs> insanlar var. Hepsi kraliçe, hepsi tahta. Yani hepsini hak ettiğini vermek lazım. Şimdi erkekler burada düşünüyorlar ve bir, bir tane kız da olabilir. Merkez enerjinizde bu kızınızdır, kardeşinizdir ya da bu sizin kafanız karışık artık. Ne yapayım, nasıl dedim. Siz burada yani e, tüm parayı ortaya yatırmıyorsunuz. Herkesten biraz biraz saklıyorsunuz. <laughs> Çünkü esas birinci evinizdir. Önemli olan sizsiniz, eşinizdir, çocuklarınızdır. Ondan sonra kardeşlerdir, işte kuzenlerdir, arkadaşlardır falan. Ondan sonra onlara dağıtmak için e, siz böyle yalan dolan bir takım işler çevirirsiniz. Yani dağıtmak için derken şöyle örneğin diyelim ki on bin lira paranız var. Siz şimdi e, çevrenizdeki insanlara ya da sizden yardım isteyen ya da sizden bir beklentisi olan insanlara diyorsunuz ki benim topu topuna işte dört bin liram var. Örnektir bu arkadaşlar. dört bin liranın da ben işte iki binini aileme harcayacağım. iki binini de sizin aranızda paylaşacağım. <laughs> Böyle, böyle bir durumunuz olabilir. Onun için burada yalan dolan. Ha bu, o zaman bu yedi kılıç iyidir, güzeldir. Tamam, anlarım ben sizi. Neden diyeceksiniz? Çünkü ilk başta tabii ki ev, aile, çoluk çocuk, yani doğmalarınız evin içi. Ondan sonra kenardaki insanlara. Ama cimrilik <laughs> yapmayın. Cimri kartı var burada evde bakın. <laughs> Cimri kartınız var dördüncü evde. Arkadaşlar ya. Onun dışında e, güzel bir enerjidir bu. Yani diğer destelerde bu cimri kartıdır. Ama burada e, kadın eline bir şey geçiyor, bir nimet geçiyor, bir, bir hediye. Ve çok seviniyor kadın, çok mutlu oluyor. Bakın nasıl böyle seve seve, böyle çok böyle kıymetli bir şeymiş gibi bakıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ve bunu Aziz yapıyor. Aziz de nedir? Doğru olan, düzgün olan, yani hak ettiniz. Evin içinde bu durumu siz hak ettiniz. Hediyeler alabilirsiniz. Ya da böyle bir genç kızınız olur.
Yeni evlenmiş veya onun e, yeni evleniyor da olabilir. Bakın burada da bir kız var. Burada da hmm, her nedirse evinizin içinde e, bolluk var, bereket var, rahatlık var, huzur var. Yani olması gerektiği gibi ailenin içi, evin içi olması gerektiği gibi. Ee, Aziz biliyorsunuz ki e, yasalardır, kanunlardır, kurallardır. Burada Aziz'in yanında keçiler var. Keçiler de evin içinde bolluktur, berekettir, zenginliktir. Ve dört tılsım da güzel bir elinize bir şey geçecek. Erkekler bu siz de yapabilirsiniz kadınlarınız için, aileniz için. Ee, onun dışında yani siz zaten kadınlarınız birinci evde böyle olduğunuz için dördüncü evde de bu böyle elinizde nimet olması normaldir, güzeldir. Peki partnerlerinize bakalım. Partnerler evi. Şimdi burada iki tane bayan var gördüğünüz gibi. Bu bayanlar bunlar. Bunlar ikisi de anahtar arıyorlar, fırsat arıyorlar. Sekiz değnek aslında güzel bir enerjidir. Ee, birden fazla fırsatlar var bu insanların elinde. Ya da bunlara bir şey lazım. Bu finanstan yararlanmak için fırsat arıyorlar. Durum gizlidir. Gizli gizli yazışmalarınız olabilir. Haberleşmeniz olabilir. Size tarotçuları da gösterir veya gizli çevrilen işleri de, gizemli durumları da gösterir. Ya da sizden yaşça büyük, olgun bir kadındır bu. Gizli gizli onunla yazışıyorsunuz ve bir yollar arıyorsunuz. Haberleşmeniz olabilir, yazışmanız olabilir, yollar da aranıyor olabilir. Ya da bir fırsat, bir anahtar sizin elinize geçiyor bu gizemli durumla ilgili. Gizemli durum her nedirse siz daha iyi bilirsiniz. Ya da bu kadın kimdirse siz daha iyi bilirsiniz. Onunla ilgili yollar arıyordunuz, fırsatlar arıyordunuz ve hmm, yazışmaya başlayacaksınız, konuşmaya başlayacaksınız. Bazılarınızda hmm, az önce söylediğim şeyler bu finansla ilgili durum ve gizli yollar, fırsatlar aramak. Peki bu durum size ne getirecek sonuç olarak? İyi, güzel, hoş hepsi. Bakalım sonuç olarak size ne gelecek? Yorulacaksınız. Yengeçlerimiz. Şimdi arkadaşlar burada Bu kadar insan. Herkes finans. <laughs> Herkes bir, bir şeylerin peşinde koşturuyor, bir şeyler istiyor, gizli gizli bir fırsatlar arıyor falan. Erkekleri daha çok bu durum yoracak. Erkekler artık diyecek ki alın sizin olsun <laughs> her şey, beni rahat bırakın, beni uğraştırmayın. Evde de her şey var. Anneciğim sende de her şey var. Kardeşim sana da yardım <laughs> ettim. Bu gizli arkadaşlar kimse partnerler onlara da bir şekilde yardım ettim. Ben artık yoruldum. Ben televizyon seyredeceğim. Ben çipsimi yiyeceğim. Ben biramı içeceğim. Beni rahat bırakın. Yoruldum. Benim görevim bitti, tamamlandı. <laughs> Böyle bir erkek var karşınızda arkadaşlar. Şimdi bu sizin eşinizdir, arkadaşınızdır, partnerinizdir, ortağınızdır, sevgilinizdir, oğlunuzdur bilemeyeceğim. Ama e, sonuç olarak bu insan görevini tamamladığını düşünüyor ve artık yayılıyor koltuğa, hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani zaten yani ben olsam ben de yorulurdum, ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir şey olabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi merkez enerjinizde sizin yedi kılıç ve yedi kupa olduğu için, böyle bir tıkanık durumunuz yarandığı için evinizde rahatlık var. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ama bakın sizin merkez enerji partnerler evine, finans evinize dikkat etmeniz lazım. Evinizin içini etkileyen bir durum yok. Sizin birinci evinizi de etkileyen bir durum yok. Sizde her şey evde ve sizde her şey yolunda. Ama finans durumunda bir takım sıkıntılar olabilir. Çünkü burada illüzyon bir durum var. Yalan dolan işler var ve partnerler sizden bir şeyler saklıyorlar. Belki başkalarıyla bir işler çeviriyorlar. Bunu siz bilmiyorsunuz. Sizden saklıyorlar. Belki bu fırsattan yararlanmak için başkalarıyla anlaşmalar yapıyorlar. Sosyal çevreden tanıdığınız insanlardır bunlar. Gizemli bir durum var burada. Sizi böyle tıkanık duruma getiriyor. Belki işin içinde çok büyük paralar var ama size hmm, bir kısmı geçiyor elinize. Bu sizi mutlu ediyor mu? Ediyor. Ama dönemin sonunda nedense siz böyle bir çıkmazda hissediyorsunuz kendinizi. Belki paranın bir kısmını alıyorsunuz ya da beklentiniz nedirse onun bir kısmı sizin elinize geçiyor. Ee, karşı taraf artık susuyor, uzatıyor durumu veya her nedirse. Burada artık bir e, çıkmaz bir durum yaranıyor. Yani bu işin sonunda çıkmaz bir durum. Onun için iş yaptığınız insanlara, ortaklara dikkat edin. Harcamalarınıza dikkat edin. Gizli saklı işler çevirmeyin. Hiç kimseyle gizli anlaşmalar yapmayın. Örneğin birisine bir borç veriyorsunuz ya da yardım ediyorsunuz ya da bir iş yapıyorsunuz. Ee, bir senet imzaladım, bir şey yapın ki dönemin sonunda böyle bir çıkmazda, böyle bir zorlu, haçlı bir enerjide kalmayın.
Ee, onun dışında kötü hiçbir şey yok. Sadece belki ilk başta söylediğim gibi burada artık yorulmuş da olabilirsiniz. Görev tamamlandı, bitti. Ben artık daha da fazla bir şey yapamam diyeceksiniz ee, ve kendinizi kapatacaksınız. Ya da bunu çevrenizde bir erkek yapacak. Yani diyecek ki benim artık yüküm ağır. Ee, ben görevimi tamamladım, bitirdim. Ben artık yerimden kıpırdayamıyorum. Ben bu işin içinden artık çıkamıyorum. Yani yapabileceğim her şeyi yaptım sizin için. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki yılına ilk günlerine neyle giriyorsunuz sevgili yengeçler? iki bin yirmi iki yılının ilk günlerine neyle giriyorsunuz? Çok da güzel gidiyorsunuz. Köprü var, kadın var, yol ayrımı var, ev var. Bir de buraya demir atılıyor. Demir nedir? Bir stabillik, bir güvence. Hmm. E, köprü yolculuk olabilir. Ya da küs olduğunuz birileri varsa aranızda köprü yaratabilirsiniz, barışabilirsiniz. E, gidişiniz olabilir. Burada bir bayan var. Bu kızınız olur, eşiniz olur, sevgiliniz olur, arkadaşınız olur. Bilmiyorum, siz kendinizsiniz kızlarımız. Köprüye bakıyorsunuz. Sanki uzak yoldan birisinin gelişini bekliyorsunuz. Elinizde de çiçek var. Ama burada bir yol ayrımınız var. Bir ikileminiz var. Belki evinizle bu uzak yol arasında kalmış durumdasınız. Belki hmm, e, bir gidişiniz var ya da birisinin size bir gelişi var. Onunla ilgili bir kafanız karışık düşünüyorsunuz. Ama bu köprü nedirse size gelen veya aranızın e, düzeldiği birileri ya da uzak yoldan birisi e, nedirse size iyi bir şey getirecek. Elinizde kırmızı çiçek var burada ve bir, e, bu merdivenle siz yükseleceksiniz. Yeter ki o merdiveni doğru seçin. Evde bildiğiniz evdir arkadaşlar. Şimdi bu kızla ilgili bir yol ayrımında da kalabilirsiniz. Bu erkekler de olabilir. Kadınlarımız siz kendinizde. Dediğim gibi yani bir tarafta bir yol var. Bir yere, bir tarafa bakıyorsunuz, bir uzaklara bakıyorsunuz. Birisinin yolunu bekliyormuş gibi. Bir tarafta böyle bir ikilem var. Acaba nasıl davransam, nasıl yapsam? Ama ev. Evde stabillik var, güvence var, rahatlık var. Evinizde oturuyorsunuz. Erkekler siz evinizle bir durum arasında kalabilirsiniz. Yani bu bir bayan olur, bu kızınız olur, bilmiyorum artık. Sevdiğiniz insan olur, ailenizle bunun arasında bir yol ayrımına da gelebilirsiniz ve bir yolculuğunuz var. Her nedirse güzel bir enerjiniz var arkadaşlar. Çok güzeldir her ikisi. Yani e, ilişkiye bağlamazsak güzel. E, iki bin yirmi iki yılına e, bir dönemi bitiriyorsunuz. Rahat, hani böyle genel baksak bu köprüden geçiyorsunuz. Elinizde çiçeğiniz var. Rahat oturuyorsunuz. Bu merdivenlerle artık yükseliyorsunuz ve evinizde de bolluk, bereket, rahatlık, huzur geliyor. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.